Hadi bakalım. Karışımları ayırma yöntemleri. Biz karışımları 3 noktada ayıracağız. İlk önce bir konu tekrar yapalım. Karışım neydi? Tanımı neydi karışımların?
Yani yoğurtla tuzla şekerin karışımı mesela.
Tuzla şekerin karışımı.
Ya da limonata gibi.
Limonata gibi. Evet. Peki saf madde neydi?
Sadece tek madde.
Yapısında tek bir madde bulunanlara ben saf madde, yapısında birden fazla bulunan maddelere ben karışım diyordum. Örnek olarak da ne dedik? Limonata, ayran, çorba, pizza bunları diyorduk.
Hamburger,
Peki biz şimdi diyoruz ki karışımları ayırma yöntemleri. Süzme, eleme, mıknatısla ayırma. Şimdi ben süzme deyince aklıma bir katı cisim gelecek, bir de sıvı cisim gelecek. Mesela ben çay içiyorum. Çayımın üstünde bir sürü çayın çöpleri var değil mi?
Evet.
Ben bunları ayırmak için ne yapıyorum? Çay süzgecini alıyorum, çayı süzüyorum ve sıvı ile katıyı birbirinden ayırıyorum. Süzme deyince bu gelsin. Ya da aklına makarna. Makarnayı ne yapıyorum piştikten sonra? Suyunu süzüyorum değil mi? Bak adı üstünde makarnayı sıvıdan ne yapıyorum? Ayırıyorum. O zaman süzme deyince aklına bu gelsin.
Bir şey değil.
Eleme deyince en son ne? Eleme deyince eskiden köyde yaşayan insanlar ne yapıyordu? Buğdayları topluyorlar. Buğdayları topladılar. Bunları una çevirmek için elekten geçiriyorlardı. Ya da inşaat işçilerini düşün. İnşaat işçileri çakıldan taşları ayırmak için kumdan ne yapıyor? Atıyorlar elek kısmına, oradan geçirip daha sonra toprak olarak, alçı olarak geri kullanıyorlar. Eleme deyince bu. Mıknatısla ayırma neydi? Mıknatısın yapısında ne vardı?
Demir,
Demir, nikel, kobalt vardı. Peki mıknatıslar neyi çekiyordu?
Demir, nikel, kobalt.
İğne. Mesela ne yapıyordu en basitinden terziler? Karışan iğneleri toplamak için ne yapıyordu? Mıknatısla topluyordu. Demir ataşları ne yapıyordu? Mıknatısla topluyordu. O zaman şunu toparlayalım. Karışımları ayırma yöntemleri deyince senin aklına geliyor süzme, eleme, mıknatısla ayırma. Süzme deyince ne geldi?
Makarna.
Bir tane, aynen öyle makarna gelecek.
Çay, makarna.
O zaman sıvı artı katı maddeleri yazıyorsun. Katı maddeleri ayırmak için kullanılır. Örnek olarak da diyorum ki Makarna. Makarna katı bir cisim. Suda haşlıyorum. Haşladığım suyu ayırmak için katı cisimden süzme yöntemini kullanıyorum. İkinci yöntemim neydi benim? Eleme. Bu kez iki tane katı cismim olacak. İki tane katı cismi ayırmak. Mesela un ve nişasta.
İkisi de katı.
İki tane katıyı ayırıyorum elemede. Un ve nişasta ayırmada
Bir göreceğiz.
veya inşaatlarda kullanılır. Peki mıknatısla ayırma derken ne yapıyorum?
Şey, ayırıyorum.
Mesela terzilerin toplu iğneleri ayırması gibi. En çok hangi meslek dalı kullanıyordu bunu? Terzilerde kullanabiliyorduk toplu iğneyi.
Ama hocam bazı terziler de mesela benim anneannem Adana'da terzilik yapmış.
Hı hı.
Böyle 5-6 yıl şeyleri yapıyorlarmış böyle. Bir tane kalp şeklinde yün varmış, ona batırıyorlarmış.
Evet, evet.
Aa evet. Hala yapıyorlar.
Hocam yüzük mıknatıs çeker mi?
Yüzüğü mıknatıs çekmez. Demir yüzük olursa çeker.
Peki buğdayı taşlarından ayırmak için sizce hangi yöntemi kullanırım?
Eleme.
Eleme. O zaman buraya yazıyoruz. Yazıyorsun.
Kafamı şişik yerine vurdum yanlışlıkla.
Peki.
Hocam o nişasta mı?
Diyor ki,
Nişasta mı? Nişasta.
peki diyorum ki ne olsun? Yıkanan mercimeği ayırmada hangi yöntemi kullanırım?
Süzme.
Süzme.
Hocam orası silinmiş. Hayır. Ne? Ha, nişasta.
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 Peki. Pirinç ve tuz karışımını neyle ayırırım?
Şey.
Pirinç ve tuz.
Eleme. Ay.
Pirinç ve tuz.
Eleme.
Pirinç katı.
Tuzla katı eleme.
Tuz katı.
Eleme. Eleme. Hocam elemede ne çok şey varmış. Çok şey var.
Unutmuyorsun.
Mercimek.
Üç kısma ayırıyorum.